Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. Bugün yeni görüntüler yayınlandı. Amediye'den, Duhok'tan, Behdinan bölgesinden gelen yeni görüntüler ve sadece görüntü değil, bazı yeni bilgiler de ortaya çıktı ve hem bu görüntüler ve bu bilgiler bize Türkiye ile K D P'nin Irak Federal Kürdistan Bölgesi sınırları içerisinde ve özellikle Duhok ve çevresinde, yani Behdinan bölgesinde tam olarak neyi planladıklarını net bir şekilde gösteriyor. Bu saldırıların arkasındaki gerçeğin ne olduğunu, nasıl bir stratejiyle bu saldırıların yapıldığını bu görüntüler ve bilgiler bize bir kez daha göstermiş oluyor. Zaten sahadaki pratik bilgiler bugün bunu teyit ediyor. Şimdi dün gece Kandil'e bir hava saldırısı oldu Enze köyüne ve önceki gecede yine bir saldırı olmuştu. Bir değil, birçok saldırı. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı yirmi yedi noktaya saldırı düzenlediklerini açıklamıştı ve dün öğlen saatlerinde H P G Basın İrtibat Merkezi yazılı bir açıklama yayınlayarak bu saldırıların olduğunu, fakat saldırılarda herhangi bir can kaybının yaşanmadığını H P G Basın İrtibat Merkezi duyurmuş oldu. Şimdi arkadaşlar, bu konuya ve bu konuyla ilgili bahsettiğim planın, stratejinin ne olduğuna geçmeden evvel bir iki haber var ki bu da doğrudan veya dolaylı bu konuyla bağlantılı. Ondan sonra e, ana konumuza geleceğiz. Haşdi Şabi var biliyorsunuz Irak'ta, hatta Kerkük'ten, Musul'dan işte Bağdat'a kadar Haşdi Şabi çok aktif ve Irak'ta bir şey ordu gibi, yani ikinci bir paralel ordu gibi ve Haşdi Şabi bünyesi içerisinde tabii birçok grup var. Bu gruplardan bazıları da Türkmenler. Bunlar daha çok Kerkük ve çevresindeki Şia Türkmenler, yani Türkiye ile çok bağlantılı Türkmenler değil. Ve bu Haşdi Şabi, onlar Tugay diyorlar. Haşdi Şabi Tugaylarının, Türkmen Tugaylarının feshedildiği ve sorumlularının da görevden alındığı bugün ortaya çıktı. Tabii ortaya çıktıktan sonra Kerkük'te, Musul'da, işte Kerkük ve çevresinde Türkmenler sokağa çıkarak bunu protesto ettiler. Deniliyor ki daha evvel Süleymaniye yakınlarındaki Kozmor gaz sahasına saldırılar olmuştu.
Bunu bu kanalda da konuşmuştuk. Bu Türkmen gruplarının bununla bağlantılı olduğu söyleniyor. Gerçekten bununla bağlantılı değil mi o belli değil. Çünkü o gruplardan, yani bu iddia ile ilgili bazıları tutuklanmıştı ve geçtiğimiz günlerde Irak Federal Mahkemesi o tutuklu kişileri serbest bıraktı. Ne oluyor ne bitiyor daha net değil. Bu grupların feshedilmesi Türkiye bağlantılı mı, İran'la Türkiye arasındaki bir gerilimden mi kaynaklanıyor o da belli değil. Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Fakat bu önemlidir çünkü Kerkük'teki valilik meselesinin de çözülmediği bir süreçte bu olay yaşandı. Nitekim Irak Başbakanı Sudani dün Kerkük'teydi. Kerkük İl Genel Meclisi ile toplantı yaptı ve Kerkük'teki Arap, Sünni Araplar ve Türkmenlerle de toplantı yaptı. İşte standart açıklamalarda bulundu. Kimse yönetimin dışında olmamalı falan dedi. Biliyorsunuz Kerkük'te daha evvel geçtiğimiz günlerde konuşmuştuk. Kerkük'te şu anda K D P ve oradaki M H P, Irak Türkmen Cephesi ittifak yapmışlar. Ve bu ittifakın birinci şartı bir Kürt vali seçilmesin, Y N K'li bir vali asla seçilmesin. Şimdi bu iş nereye gidecek, nasıl olacak belli değil. on bir Ağustos'ta Kerkük İl Genel Meclisi'nin ikinci toplantısı olacak. Bunu da takip etmiş olacağız. Bir diğer konu arkadaşlar, Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde seçimler olacak yirmi Ekim'de. Bu seçimler on bir Haziran'da olacaktı. Çok tartışıldı burada. K D P itiraz etti, şu bu falan. Tekrar girmeyeceğim niye itiraz etti, bu seçimler niye oldu, niye olmadı falan. Ama yirmi Ekim'de bu seçimlerin olması için bir anlaşma yapılmış gibi ve nitekim bugün Irak'tan, yani Bağdat'tan bir açıklama yaptı, yapıldı. Irak hükümeti dedi ki seçimler için bütün hazırlıklar tamamdır. Parlamento seçimleri için hazırlıklar tamamlanmıştır. Irak Başbakanlığı'nın açıklama yaptı. Başbakanlık ofisinden açıklama yaptı, yapıldı ve Başbakan Sudani'nin Irak Yüksek Seçim Komisyonu Seçim İdaresi Başkanı Amer Mustafa ile görüştüğünü ve bu konuyu takip ettiği söylendi. Şimdi tabii ki e, niye Irak'ta açıklama yapılıyor? Çünkü ba-, şeyde Hewler'deki e, seçim kurulu iptal edildi. Yani yok artık. Yasa dışı ilan edildi ve bu seçim süreci, bütün seçim işlemleri Bağdat'taki Merkezi Seçim Komisyonu tarafından takip edilecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Bugün dün akşam saatlerinde Rojnews bir görüntü yayınladı. Ve bu görüntüler bize neyi hatırlatıyor? Bu görüntüler bize bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki Şırnak'tan, Hakkari'de, Diyarbakır'da, Muş'ta, işte Mardin'de, Van'da, Bingöl'de, birçok yerde yaşanan dehşeti hatırlatıyor. O yıllarda hatırlayanımız vardır, hatırlamayanlar da görüntülerde görmüşler. Büyükleri onlara anlatmışlardır. dört bin köy yakıldı ve yüz binlerce, milyonlarca insan göçertildi, evlerinden, yerlerinden oldular. Hiçbir şey almadan soluğu İstanbul'da, İzmir'de, Almanya'da, orada burada alan milyonlarca Kürt var. Ve halen de çoğunun davası devam ediyor. Birçok insan kaybedildi. Halen her hafta İstanbul'da, Diyarbakır'da, Batman'da cumartesi anneleri bir araya gelip bu kaybedilen insanların akıbetini soruyorlar. Ve bu görüntü Rojnews'un dün yirmi yedi Temmuz akşam saatlerinde yayınladığı görüntüler Temmuz iki bin yirmi dörtte çekilmiş. Görüntüler bize neyi anlatıyor? Zap ve çevresinde, Amedi ve çevresinde boşaltılan ve ardından yakılan köylere ait. K D P önce gidip diyor ki burayı boşaltacaksınız. Hiçbir ihtiyacınızı karşılanmayacak, hemen buradan gideceksiniz. Diyorlar. Köylüler, köy sakinleri temel ihtiyaçlarını bile, elbiselerini, ceketlerini bile almadan çoluk çocuk evlerinden, köylerinden göç ediyorlar. Ve bir süre sonra, çünkü orada aşiret, aile, şu bu ilişkileri de var aynı zamanda. Bir süre sonra K D P asayişini ikna ederek bazı kişilerin gidip köylerden bazı eşyalarını almalarını istiyorlar ve bazıları gidiyor, gidiyorlar, görüyorlar ki orada köyler yakılmış, evler alev almış, ortada hiçbir şey yok. Şimdi mesele sadece bu mu? Değil. Lez Medya diye bir yayın organı var, yayın kuruluşu var. Dijital medya ortamlarında yayın yapıyor. Lez Medya bugün Haftanin, yani Zaho ve çevresinde, Haftanin bölgesinde özellikle kırk beş köyün boşaltıldığını ve Türk askerlerinin gidip orada yerleştiğini, yani işgal ettiğini açıkladı. Tek tek isim isim hangi köyün nerede olduğunu açıkladı ve bu köylerde yani bir hat oluşturmuşlar. kırk beş askeri yerleşke kurulmuş. kırk beş. kırk beş askeri yerleşke kurulmuş. Şimdi arkadaşlar daha evvel birçok yayında bahsetmiştik. Mesele işte Zap, Metina, Haftanin, ora bura o yüksek dağlar, o tepeler, vadiler, işte gerillaların bulunduğu olası alanlara girmek, oralarda askeri noktalar kurmak falan değil. Mesele Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin Behdinan bölgesini işgal etmek, ilhak etmektir.
Evet, işgal etmek ve ilhak etmektir. Şimdi altı yüz iki köy tehlike altında. Gidin burada deniliyor. Etrafları, şunları, bunları, mesela önceki başta söylediğim önceki gece yapılan saldırıların çoğu köylere, köylerin çevresine oluyor. Plan şudur. Plan, Türkiye devleti diyor ki biz otuz yıldır, kırk yıldır bu dağlarda, vadilerde işte e, Kürdistan İşçi Partisi gerillalarına operasyon yapıyoruz. Onlar bize yapıyor. Çatışma oluyor, şu bu falan, baş edemiyoruz. Kontrol edemiyoruz. O zaman ne yapalım? Stratejik köyler, stratejik yollar, stratejik nahiyeler, kasabalar falan. Bütün kırsal kesimlerdeki ana güzergahları işgal edelim. Oralarda askeri noktalar kuralım, istihbarat noktaları kuralım. Ana yollarda askeri şeyler, kontrol noktaları kuralım ki evvelki günkü yayınımızda söylemiştik. Ondan sonra bu dağları daha kolay bir şekilde kuşatmış oluruz. Aynı doksanlı yıllarda neydi? İşte denizi kurut, balık susuz kalsın stratejisi. Şimdi aynısı Behdinan bölgesinde yapılıyor. Denizi kurutalım, balık susuz kalacak diyor. Onun için köyler hedef alınıyor. Bakın kimse kendini kandırmasın. İşte orada gerillaya saldırı şu bu falan. Mesele o değil. Mesele uzun vadede burayı insansızlaştırmak, ilhak etmek. Şimdi bunu yaptıktan sonra da sadece bunu askeri işte şeyle değil, askeri yerleşkelerle askeri bir işgal değil. Daha evvel de söylendiği gibi Irak, Suriye'den cihadistleri getirmişler. Bu cihadistleri oraya aileleriyle yerleştirip bölgenin demografik yapısını değiştirmek. Şu anda K D P ile Türkiye'nin üzerine çalıştıkları konu bu. Strateji bu, plan da budur. Öyle hedef sadece zaptır, Metina'dır, kilidi vuracağız falan, o hikaye, o manipülasyon, o bir propaganda. Öyle olmayacağını, öyle olmayacağını onlar da biliyor. O gerilla o gün oradadır, yarın başka yerdedir. Fakat şu anda Amediye Duhok arasındaki yol Türkiye ordusuna verilmiş. Amediye Duhok arasındaki yol K D P'nin denetimindeydi. Amediye Akre, Amediye Deraluk, Amediye Şelatızı, Zaho Duhok, Zaho Bamerni, bütün bunlar şu anda Türkiye askerinin kontrolü altında ve bu işgal ve ilhak stratejisinin bir ön hazırlığı gibi. Pratikte durum budur ve bu gelen görüntüler, bu bilgiler bize bu planın uzun vadeli olduğunu, yüz yıllık bir plan olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin işte bir yeri boşaltıp oraya Türkmenleri, Arapları falan götürüp yerleştirmek, Kürtsüzleştirmek gibi alışkanlıkları var, tecrübeleri var. Bazı yerlerde bunu başarmıştır bu yüz yıllık e, tarih içerisinde, bazı yerlerde başaramamıştır. Şu anda bunu Behdinan bölgesinde yürürlüğe koymak istiyor. Bu konuda herkesin kafasının net olması gerekiyor diye düşünüyorum. İyi akşamlar.